Merhaba arkadaşlar, ben Eymen. Bugün ilk videom Minecraft videosu. Seri yapıyoruz. Yukarıda Arın abi var, geldi. Bir seri yapıyoruz, şehir yapıyoruz. Bugün ilk bölüm olarak ev yapacağız.
Başlıktan gördüğünüz.
Aynen, başlıktan gördüğünüz gibi. Yapardım neyse. Şimdi arkadaşlar başlayalım mı Arın abi ev yapmaya?
Ben kendi evimi yapayım, sen kendi evini.
Evet tamam, ben bak buraya, ben buralara yapıyorum, sen arkalara yap. Yaparsın işte. Arkadaşlar o zaman biz evlerimizi yapmaya başlıyoruz.
Ben burada yapıyorum yani.
Ha, nereye? Nerede? Benim büyük bir yer kapsayacak benimki. O yüzden ben de şöyle biraz.
Tamam.
Ben de buraya.
Bu kadar mesafe yeter mi?
Yeter yeter. Arkadaşlar başlıyoruz. Ben hemen başlıyorum. Arkadaşlar bazı yerleri hızlandırarak göstereceğim. Çünkü vakit geçebilir sizin için. Ben hemen şöyle bir şey başlatsam. Sonra arkadaşlar böyle bir şey yapmayacağım. Bekleyin. Kaç oldu? Buraları hızlandırarak gösteriyorum, haberin olsun.
O zaman hemen takipçilerin arkasından küfür et.
<laughs> Aynen. Aynen.
Çünkü biz şey ifşası olan YouTuber.
Bakma. Bakma sen. Bak Arın abi yapma. Ya trollüyor. Videoyu trollüyor. Lütfen. Onu yapmam için böyle bir şey yapmam lazım. Hayır ya, yanlış yaptım ben burayı. Kır kır kır.
Videonun önemli yerlerini hep kesmeyeceğim değil mi?
Yok. Böyle hızlandırıyorum sadece. Şunu yaptıktan sonra zaten bitiyorum. Evet arkadaşlar, şimdi buraları yaptım. Şimdi bunları yükselteceğim. Çünkü malikane yapacağım dediğim gibi. 3 5 6 7 8, yok bir dakika.
Eymen sözün neridir? Dediğini yapar.
8 9 10.
Evet, ben.
Bir dakika şöyle yapayım.
Sen olma.
Hayır hayır onu de... Aa doğru. O zaman dur. Nasıl yapacağım ben onu? Ama biraz kayabilir misin? Benim tablet telefon değil ki öyle tutamam.
Ben de öyle tutamıyorum.
Şöyle yapayım. 11 bu da tamam, çok güzel. Şimdi ne yapacağım ki? Bura. Yok hayır, iç tarafını diyor. Aynen şöyle. Evet arkadaşlar geldim. Şimdi evim için içine şöyle çimenleri kırıyorum. Kırayım hemen. Arkadaşlar hemen burayı da hızlandırayım.
Şu bloğu yanlışlıkla şarkının gazına gelerek ya.
Hemen bakalım arkadaşlar. Arkadaşlar bu arada Arın abi benim yanımda da. Ben size buradan göstereyim. Hangi blok?
Şu blok.
Hangi blok? Hangisi bu mu? Ha, bu.
Bak şu.
Bu üstündeki, tamam anladım. O ters mi?
Onu yanlışlıkla koydum.
Hı.
Kırma kırma oraya.
Ben sana yaratıcı değil diyor buranın anla.
Bana mı vuracaktın lan?
Vuracaktım.
Çok yani.
Anne bir anda evini patlatırsam, videoda kışkırtma yaparsam ne yapar?
Ben de.
Döver mi? Arkadaşlar
Ben alt katıma silah odası yapacağım.
bir sonraki videolarımda isterseniz yine böyle bir challenge gibi yaparız ve Arın abiye kışkırtma gelir. Arın abi zaten az kaldı, o yüzden yavaş şu an hızlandırmıyorum. Eğer zaten ya bak. Arın abi. Bak var ya. Git düzelt şimdi hepsini. Düzelt düzelt. Sen düzelteceksin. Düzelt Arın abi, düzeltir misin? Öyle mi düzelteceksin?
<laughs>
Ya Arın abi.
Ya yapma yapma.
Ev daha güzel oldu.
İn aşağı. İn. Ya insene. Ya in de aşağı. Ya. Ya.
<laughs>
<laughs> Komik miydi?
Evet.
Gerçekten komik miydi?
Çok komikti.
Gerçekten komik zaten. Onu bir daha yaparsam bak. Bak. O kadar uğraşıyorum. Zaten birazdan gideceğim için uğraşıyorum bak.
Videodan çıktın mı?
Hayır. Keseceğim buraları.
Ya hayır Eymen ya.
<laughs> Sadece o TNT kısmını keseceğim. Gel. Kurdum. Burada gelmedim. Arkadaşlar çok hiç komik olmayan bir şaka yaptı Erman bana.
Çok çok komik olan bir şey.
TNT patlattı. Şimdi evini bir daha yapacağım ve o bana yardım edecek. Sonra kendi evini yapacak.
Benim evimi patlatmayacağım, ben sana yardım edeceğim, tamam mı?
Patlatacağım. Yani tamam öyle. Tamam. Ama yardım edeceğim.
Tamam. İyi, o dünyaya git tekrar. Orayı düzeltirim.
Çıktım ki oradan.
Tekrar gir oğlum. Ben kendi...
Tamam, yeni dünyaya girdim.
Eymen.
Tamam, ben yapmaya başlıyorum. Arın abi bak yapma, tamam mı?
Yapıyorum.
Yapma hatta. Yap.
Çok iyi.
Tamam yapma.
Bak senden ne aldım?
Ne oldu? Hatta bak ne yapacağım. Ortaya böyle bir şey çekeceğim.
Ya tamam Eymen yeter ya.
Heh iyi. Arın abi sana var şu an. Ne güzel yapıyorum vallahi bak hatırladığım an. Şey.
Duygularım darmadağın.
Komik değil bu arada. Hemen arkadaşlar yapmaya başlayacağım. Şimdi yapmaya başlıyorum. Aynı şeyleri yaptım. Kaldığım yerden devam edeceğim. Biliyorsunuz zaten. O an başladım.
Metroda yapalım mı? Bir dahaki bölümlerde.
Yaparız.
Dur malzemeleri atayım ben senin için. Ne oldu?
<laughs> Yok bir şey. Bu çok belli oldu ya.
Ne ya?
<laughs> Ya iki sesi çıktı ya.
Ya Eymen.
Tamam tamam. Yani ne oldu, komik miymiş?
Ya Eymen.
Komik miymiş Emre abi?
Çok komik.
Evet bence de.
Olsa gülerdim ben.
Tamam dur şu evin ortasını.
Ya Eymen bir yürü git lan.
<laughs> Benim sesim olsun dedim. Tamam sen de yapma ben de yapmıyorum. Bak yaparsan. Bak vallahi bırakacağım. Ya Arın abi bak ya bak.
Eymen yapayım mı?
Yaparsan gerçekten videodan çıkarım.
Yapayım mı Eymen?
Ben yaptım mı? Ben yaptım mı?
Ben yapmıyorum Eymen.
Tamam ben de yapmıyorum. Ben yapmadım.
Çok komikti.
<laughs> Bence de.
Komik bir Eymen.
<laughs> Değil. Ya boşuna mı içtim ya?
Senin gibi tatlı hiçbir çocuğa yakışmaz.
Arkadaşlar olmadı. O zaman ben yine sonunda görüşürüz. Evet arkadaşlar sonunda Arın abimin ta patlattığı yerden o yeri <laughs> bir de şimdi yine patlatıyorsun. Ama ben ikide bir Arın abim yanımda olduğu için envanterine bakabiliyorum.
Bak Eymen mesela bu var bende.
Evet arkadaşlar az önce ne yaptı? Ben söyleyeyim. Az önce geldi. Suyla yok alev ateşle yine yaptı da sonra düzeltti. O yüzden hiçbir şey yok.
Bak bakın arkadaşlar.
Arın abi gider. Arın abi gider misin? Bak.
Arkadaşlar şunu yaptım. Bir de bunu yaptım.
Bunu da şimdi düzeltir misin? Düzeltir misin Arın abi?
Güzel.
İyi. Arın abi! Topla. Yap yap yap. Hadi yap, seni bekliyorum. Bak vallahi hoşuma gitmiyor bak. Vallahi. Arın abi hoşuma gitmiyor. Sen de düzeltebilir misin?
Tamam tamam.
Bak 2 oldu. Vallahi üçünü yaparsan giderim evini böylece patlatırım.
Lan senin evine mi geldin?
Yeni mi fark ettin sen? Yeni mi fark ettin?
Yeni fark ettim.
Düzeltir misin Arın abi?
Düzeltirim.
İnşallah.
Düzeltirim diyorum ya.
Seni bekliyorum düzeltmeni.
Nasıl su dolduracağım?
Hı?
Suyu nasıl dolduracağım?
Orada suyu dolduracağız. Çok açık bir oldu değil mi?
Ama senin elini...
Ya zaten öyle değil miydi ya? Ben de abi yapma. Şu an buraları hızlandıracağım, konuşabiliriz.
Ben şu bir ayda 5 gol atamadım lan.
Bir
Sen de atamadın lan bir ayda 5 gol.
attım. Sen de attın.
Son bir ayda yok. Şunu.
Yo.
Ne istiyorsun?
Neden?
Yoksa sen sorun mu? Ne bileyim ya? Her bölüm oluyor.
Arkadaşlar şu anlık böyle yaptım. Şu an daha gideceğim tabii ki, böyle olmayacak. Şimdi ne yapsam? Evet. Tamam, bunu da yaptım. Arkadaşlar bir dakika. Arkadaşlar şimdi böyle yaptıktan sonra geleceğim buraya. Bir bunu koyacağım. Sonra iki boşluk bunu koyacağım. Yani şöyle yapacağım. Sonra bunu koyacağım. Şöyle yapayım.
Arkadaşlar bu arada Ultra Kanarya kanalında GTA 5 mobil videosu var. Gidin izleyin.
Bana abi olmadı yazıyor biliyor musun?
Reklam mı?
Ne?
Ne oldu? Ne olmadı?
Benimki olmadı.
Ben
Ya ben bu düzen olmadı ya. Vallahi olmadı. Neyse abi yapacak bir şey yok.
döndürdüm.
Ne?
Oğlum bana niye çarpıyorsun? Sen aşk alevinde var ya, birine çarp.
Dur dur.
Sokakta seni bıçaklar.
Bir şey olmaz. Değişik bir tarz yapıyorum ya. Bu evin Birinci katında değil, değil mi? Her katta bir tane olsun. Şunu hemen gündüz yapayım mı? Tamam. Şimdi ne yapayım? Böyle olsa. Şuraya da şöyle yapayım aynen. Arkadaşlar hemen durdurayım. Buraya da çünkü siyah cam koyacağım. Hemen durdurayım. Arkadaşlar Arın abi gitti. Operatör yap dedi bana. Yaptım. Bakın yaptığı şey yine TNT geldi. Evime zarar gelmedi. Gelseydi zaten bu sefer. Allah'a emanet olun. Bay bay arkadaşlar. Yaptım. Ben bir kere yapıyorum diye sen niye yapıyorsun?
Ay.
<laughs> Komik bu arada. <laughs> Arkadaşlar ben yapıp geliyorum da Arın abi evini yapmıyor, oynuyor. Tamam mı? Tamam mı?
Tamam bir daha yapmayacağım. Bir daha yapan eşek.
Arkadaşlar şimdi bir şey yapıyorum.
İksir içecek ve
Yapayım mı? Yapayım mı? Tam ortaya. Arın abi yapayım mı? Ya ben yapmıyorum bak. <laughs> Bak. Benim evim güzel.
yapayım mı Eymen?
Kır abi kır. Kır onları. Kır.
Yapayım mı Eymen?
Kır onları kır kır. Senin yaptığın komik bir şey değil. Kırar mısın şimdi?
Çakayım mı Eymen bunları?
Arın abi şimdi kırar mısın bunları? Kırar mısın? Baba oyundan çıkacağım bir de.
Tuş bozuldu.
Arın abi kırar mısın?
Eymen'in evine TNT düşünce Eymen'in bana söyledi. Ben burayı düzeltmek istemiyorum ya.
Düzeltir misin? Arkadaşlar hemen bir dakika şunu şey yapayım. Arkadaşlar Arın abi neredesin? Neredesin gel. Yukarıya gel yukarıya. Gelsene yukarıya.
Tamam çakmağı çek.
Ya Arın abi. Ya harbiden ha. Gel. <laughs> Gel.
Eymen olduğun yerde bir dur.
Ya yanıma gel hadi. Ya hayır Arın abi hadi. Ya vallahi komik ya arkadaşlar. <laughs> Bu nasıl bir şey? Görüyor musun benden kendini? Arkadaşlar evlerimiz yetişmedi. Ben bir yere gidiyorum. O yüzden arkadaşlar <laughs> bugünlük video böyleydi arkadaşlar. Bir dahaki videoda yaptığımız evleri göstereceğiz. Görüşmek üzere. Bay bay. Bir poz ver. <laughs> Bay bay.